İnsana sadece başarıları bir şey öğretmez. Başarısızlıklarından da bir şey öğrendiğin zaman işte hayat o zaman yola giriyor ya. Ee, Hülya'nın bahsettiği nokta, ben kendim çok zorlu bir süreçten geçtim. Hani M Y K'yı aslında biraz kendi kalıplarım zorlaştırdı. Kendi adıma da ben birkaç sefer kalanlardanım. Ama e, o noktada şimdi fark ediyorum ki o aslında kalıyor başarısız gibi baktığımız noktalar aslında çok şey öğretmiş, çok daha fazla geliştirmiş. Yani başarısızlıklarımızdan da ders çıkarıp oradan da bir şey öğrendiğimizi anladığımızda işte o zaman e, bir şeyler bize değer katmaya devam ediyor. Belki koçun en önemli, en büyük faydalarından bir tanesi de bu. Dört boyutlu baktırma ya da dışarıdan da baktırabilme, sadece başarılarına veya güçlü yanlarına değil de gelişebilecek alanları da baktırabilme. Yani o yüzden kıymetli bir araç var ve bu en güzel taraflarından bir tanesi de şey, e, meslek sürekli geliştiren bir noktada. Koç kendini geliştirirken meslektaşlarına da destek sağlıyor. Burada da gelişimine devam ediyor. Ve aynı şekilde diğer meslektaşından da destek almaya ve gelişmeye devam ediyor. İşbirliği bu meslekte çok önemli. Bizler çok şükür ekip olarak bu sinerjiyi çok güzel yakaladık ve başarılarımızın üzerine başarı katarak devam ediyoruz. Başaramadığımız noktalarda da oradaki e, motivasyon kaybımız neler, bunları tekrar değerlendirip tekrar yola çıkıyoruz. Belki de en büyük kazanımları bu diyebilirim atölyemizin içerisinde. Hemen sen ne eklemek istersin?
Şükrü, çok pardon, bir şey söyleyebilir miyim? Bu arada M Y K'da bunu yaşamış olmanız Şükrü Hocam aynı zamanda bence şöyle de bir artı.
Tabii.
Ee, birkaç böyle e, gördüğünüz o eksiklikleriniz şu anda verdiğiniz e, eğitimlerde bize destek olma noktasında da e, daha ışık tutuyor.
Evet.
Yani çünkü siz belli şeylerden geçmişsiniz ve en azından daha onu biz nasıl yapabiliriz, nasıl yol alabiliriz o noktada da bizlere de ışık tutuyor esasında sizin bu e, yaşamış olduğunuz durum.
Evet. Evet. Galiba mentörlük de burada devreye giriyor Nurcan. Ben şunu yaptığımda şu noktada başarısızlık deneyimledim. Bunu yaptığımda şu noktada başarıya geçtim. Belki yol çizgisi burada doğru rehberlik teşkil ediyor. O, o yönden de katkı sağladı. Yani artıya geçiren bir noktaya çevirdi. Ee, o yüzden fayda alabildiğini görebiliyorum çevremdeki insanların. Kendi adıma da hala gelişim evresinde olduğu için aa burada da bu varmış, bak bunu şimdiye kadar gözümden kaçırmışım dediğim çok noktayı da keşfettiğimiz oldu birlikte çalışırken. Yani faydaya fayda, hala kazan kazan ilişkimiz devam ediyor çok şükür.
Evet.
Şuna da bir örnek Şükrü Hocam. Ee, en büyük başarısızlığım gibi görünen durum aslında nasıl da büyük bir başarıya doğru yol aldırıyor insan, değil mi?
Evet. Kesinlikle hocam.
Ona da çok güzel bir örnek oldu.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Hani e, evet, başarısızlığımdaki en büyük nedenlerden bir tanesi benim stresimi doğru yönetememekti. Aslında büyük bir kazanım sağladı. Neyi nerede yapamadığımı gözlemleyince hocam sadece bu sınav aşamasında değil, sonrasındaki stres yönetmeye de çok büyük etken sağladı.
Hı hı, hı hı.
Mesela Emel'le bizim ilk tanıştığımız zamanlarda biz üç yıl falan oldu. Aynı okuldan mezun olduk. Ee, ben yayın yayına çıkmakta çok ciddi çekincelerim vardı. Çıkmak istemiyordum. Çünkü oradaki hissettiğim duyguları yönetmekte çok zorlanıyordum. Hatta ilk deneyimimizde Memnun Hocam ve Emel de vardı yayınımda. Neredeyse ağlayarak ekranı kapatmak istiyordum. O derece kötü bir yayın, yayın deneyimiydi benim için. Ee, Emel'e de hatta ilk yayına çıkacağım zaman şöyle bir şey söyledim. Dedim ki Emel ben çıkamayacağım. Yani hiçbir şey konuşamayacağım sanki. Tamam dedi, sen sakin ol, bana bırak. O noktada işte ekip çok önemli. Doğru yol arkadaşı çok önemli. Çünkü Emel'in o güçlü yanı benim daha rahatlamamı ve aynı süreç içerisinde eşlik ederek yürüyebilmemi sağladı. Aynı şekilde sınav içerisinde de böyle, yani mentörlük sürecimizde de böyle. Sınav içerisinde e, birçok arkadaşımız aynı benim gibi geçemediği alanlardan stres yaşayıp tamam sakin biz o süreci yönetebiliriz dediğimiz noktada güçlü yanlarımızı ve e, gelişmesi gereken yanlarımızı ortak noktada birleştirdiğimizde gerçekten başarı elde ettiğimizi, karşılıklı büyüyüp geliştiğimizi gözlemledim. Ben Emel'e her zaman için teşekkür edeceğim bu konuda. Canım benim. Yani iyi ki var. Ee, benim için çok büyük bir şey. Yani şu anda burada konuşuyor olmak bile büyük bir başarı kendi adıma.
Tam onu söyleyecektim.
Bu da yine.
Ee, güzel bir uyumunuz ve enerjiniz var ki yani çok birbirine anlayan, e, yani bu da herkese nasip olmaz.
<laughs> Çok şükür.
O anlamda da çok güzel bir birliktelik olmuş. Ben e, yani onda çok güzel görünüyor buradan o anlamda da.
Yani çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ee, aslında buradan hemen şunu atıf yapmak istiyorum. E, hani benim bir bağlayıcılık özelliğim var ya, hani başa döndürüp <laughs> kontratla bağlıyoruz ya. İşte burada da profil analizlerine bağlayacağım.
<laughs>
Buradaki riskleri, <clears throat> riskleri ve tehditleri nasıl fırsat haline dönüştürebildiğimizin bir örneği aslında. Yani hayatımızda riskler her zaman olacak, tehditler her zaman olacak. Önemli olan bunları öngörüp fırsat haline çevirebilmemiz. Birimizin riski diğerinin güçlü yanı olabilir. Birimizin güçsüz yanı diğerinin daha güçlü yanı olabilir. Önemli olan birlik olmak. Burada gerçekten önemli.
Şükriye gerçekten söyledikleri için ben de ona teşekkür ederim. E, bu ekip, ben ekibe her zaman güvendim. E, belki de ekip olarak çalıştım yıllardır. Ben de kamu kurumunda ve ekip olarak çalışıyorum. Ekip olmak güzel bir şey. E, çünkü e, birinin bilmediğinde diğeri destek oluyor. Mesela bu yönde de sosyal medya ve sosyal ağ yönünde de Kadir Hocam iyi ki var. O olmasa biz de bu Zoom yönetiminde çok zorluklar yaşıyor olacağız.
Evet.
Her birimizin artı yönlerini kullan. Benim M Y K ile veya bu süreçle ilgili söyleyeceklerim de şunlar. Evet, uzun zamandır koçluk yolculuğundayız. Her birimiz de bu yolun içerisinde. Ne zaman koç olduğunu hissederse kişi, yani o kıyafeti giyebilir, <clears throat> o gözle bakabilir, o ayakkabıyı ayaklarına giyebilirse, bence işte o zaman böyle daha rahat koç olarak oturabiliyor. Bunu fark ettim. Bunu da M Y K ile daha güzel hissettim diyebilirim. Çünkü bu süreç benim için de çok yeni bir süreç. M Y K benim için çok eski bir süreç değil. Yeni deneyimlediğim ve gerçekten çok katkı aldığım bir süreçti. İyi ki almışım. Ee, Şükriye ile beraber çalıştık. Bana da yol arkadaşlığı yaptı. Ve e, şöyle söyleyeyim, iki gün önceki bir danışanımla konuştuğumda e, dedim hani ne, ne aldın daha üçüncü görüşmemizde? Dedi ki çok iyiyim dedi ya. Kendimi çok iyi hissediyorum. Artık sinirlenmiyorum. E, sinirlenseydim şimdi bu çocuğa çok kötü davranacaktım dedi. Oğlunu gösterdi. Ve ondan sonra hiç kızmıyorum ve gerçekten iyi bakıyorum. İlişkilerimiz de iyi dedi. İşte bunları duyuyor olmak insana e, güzellikler veriyor. Ve onları duymanın hiçbir karşılığı yok bence. Karşılığı paha biçilemez. İyi ki bu yola girmişiz ve birlikteyiz. Evet, Sıdık Hocam dediği gibi kurumsal hayattayız. Ben de hemşireyim, hala da çalışıyorum. İnsanların fiziki rahatsızlıklarını görebiliyorum. Ama asıl sebebi ruhsal.
Evet.
Sesini duyuramamak, kabul görememek, değer görememek, en önemlisi de kendini fark edememek, unutmak kendini yani, bilmemek. İşte bunlara dokunuyor olmak çok güzel. Bence ben birilerinin hayatına dokunurken kendime de dokunmak istiyorum diyorsa kişi, önce kendi hayatımı fark etmek istiyorum, kendim iyileşmek istiyorum diyorsa, bunu yaparken keyif almak istiyorum, Yani adımlarımı da izleyebilmek istiyorum diyorsa gelsin koçluk eğitimine. E, koçluk eğitiminden sonra M Y K sürecini de tamamlasın. Gerçekten praktikumlar sizlere nasıl katkı sağlıyorsa aynı şekilde bize de katkı sağlıyor. Çünkü orada Şükriye'nin az önce bahsettiği gibi kimle seans yapacağımız belli olmuyor, hangi konu çıkacağı belli olmuyor ve orada gözlem karşısındasın. Her ne olursa olsun yola kabul ederek çıkıyoruz ve benim için de gerçekten çok geliştirici oldu. Hele hele orada sizde olmak daha da geliştirici oldu. Çünkü hepinizin ne kadar içten ve samimi olduğunu bilebiliyorum. Ve e, eleştiri diye bakmıyoruz, zaten geri bildirim olarak bakıyoruz. Bunlar zaten çok kıymetli. İyi ki varlar ki biz gelişiyoruz. Yani biz bence gerçekten güzel bir aile olduk.
Evet.
Ee, hani bugün de arkadaşlarıma da bahsederken e, arkadaşlarım gelecek, misafirlerim gelecek diyorum. Yani onlar benim misafirim diyorum. Yani böyle diyebilmek gerçekten güzel. Hani onlar bizden birisi, yani yabancı kimse değiller diyebilmek güzel birisi. Ben mutluyum. İyi ki bu yoldayız. Daha güzel yollarda görüşmek istiyoruz ve her birimizin de başarısına ben şahitlik etmek istiyorum. Ee, aslında Sıdık Hocam da çok güzel şu anda başarılar elde ediyor yayınlarıyla.
Evet.
Gerçekten çok ivme kazanıyor. Memnun Hocam nefesle ilerliyor. Harika yollar alıyor. Rukiye kendini güzel geliştirdi ve orada Viyana'da insanların e, canına dokunmaya başladı. Kadir Hocam zaten saymayalım. Herkesi hem destekliyor hem arkalarında oluyor, yolunu açıyor. Aynı zamanda atölyeler yapıyor. Nurcan zaten maşallah <laughs> herhalde altı ay sonra Nurcan'ın nerede olduğunu göremeyeceğiz.
<laughs> Evet.
Her, her, her yerden eğitimi ve her yerde takibi var. Çok güzel, daha da güzel olacak. Hülya'nın e, özgürleşmesine dua etmek istiyorum bir an önce. <laughs> E, özgürleşsin, yolu aydınlık olsun.
Kesinlikle.
Gerçekten çok güzel katkıları var. E, bunlara birbirimize şahitlik etmek çok iyi. İyi ki varız. İyi ki de bir ekibiz. İyi ki Şükriye var, iyi ki Kadir Hocam var, iyi ki sizler ve bizler varsınız. E, güzel bir akşamdı. Teşekkür ederim.
Hocam çok güzel oldu. Ee, yani sizin emekleriniz de bir şekilde burada e, kişiler tarafından farkındalık oluşturuldu. Ve o emeklerinizin gerçekten de herkes tarafından duyulması da çok önemli.
Ben grupla ilgili bir şey daha eklemek istiyorum. Bazen de şöyle bir şey oluyor. Bir mesaj geliyor.
Aklıma geldin, çoktandır da aklımdasın, nasılsın? Mesajın sahibi <laughs> kendini biliyor. Okuyorsun böyle bir mesajı ve o kadar kendini iyi hissediyorsun ki "A diyorsun, doğru yerdeyim. Yani hiç <laughs> Ben teşekkür ederim Şükrü Hocam.
Kesinlikle öyle hocam.